Eğer siz de bizim gibi çocuğunuzun ekranla olan ilişkisini kontrol etmek ya da süresini kısıtlamak, belirlemek istiyorsanız size iyi bir çözüm, iyi bir alternatif sunacağım. Önce ben neler yaptım, ne kadar başarılı olduk, ne kadar devam edebildik, nasıl ilerledi süreç onu anlatalım. Almira uzun bir süre televizyon izlemedi. Almira genelde gün içerisinde benimle beraberdi. Nasıl kontrol edebilirim, neler izletebilirim, neler yapabilirim diye düşünmüştüm. Yani YouTube'da ve diğer platformlarda binlerce farklı animasyon ve içerik söz konusu. Ama her birinde kendimce bulduğum falsolar söz konusu. Dolayısıyla gözüm kapalı şekilde içim sine sine serbest bırakıp da sen bunu izle diyemedim bu zamana kadar. Sözüm ona Instagram'daki bazı çocuk gelişimciler de ezbere konuştukları için, yapay zekadan aldıkları içerikleri içerik diye paylaştıkları için aslında onların dahi paylaştığı aslında çizgi filmlerde ben yanlış şeyler olduğunu gördüm kendimce. Yani en basitinden mesela çok tavsiye edilen, ara ara İngilizce olarak izlettiğimiz bir çizgi filmde mesela çocuklar ailelerinden bahsediyorlar sınıfta. İşte bu babam işte bilmem kim, amcam bilmem kim. Sonra o çocuklardan bir tanesi annem diye tanıştırıyor. Bu da diğer annem diye tanıştırıyor. Bizim aile yapımıza uygun olmayan ve o yaştaki çocuğun algılamasının bence zor olabileceği bir konu olduğu için ben böyle şeylerden rahatsız olurum açıkçası. Yerli çizgi filmlerde de bazı üslup problemlerin olduğunu gördüm. Instagram'da çok kısa bahsettim. Yani böyle Levent Kırca skeçlerinde içiyorsa evde içsin falan, yani evde sofra kurulur falan, bunun muhabbeti yapılır diye yani. Ben de dedim ki izliyorsa bizi izlesin o zaman. İşte bu YouTube kanalını aslında ilk öyle açtık. Gittiğimiz yerlere kayıt altına aldık, arşivledik. Zaten geziyorduk ama arşivlemiyorduk. Bunları arşive başladık. Sonra neler yapabiliriz, işte kendisi nasıl izleyebilir, neler katabilir, belki heyecan yaşar falan diye. Burada çok düzenli bir arşiv oluşturamadım. Çok düzenli kayıt yapamadık. Her gün, her hafta, her ay farklı yerlere, yani tam farklı yerlere gidiyorsunuz ama sürekliliği, devamlılığı zor oluyor açıkçası. Ve bunların düzenlemesi falan bir süreçti. Başlarda güzeldi aslında. Kendisini gördüğü yerleri izledi, tekrar tekrar kendini izledi falan, güzel tepkiler verdi. Bu bahsettiğimde 2,5-3 yaşları falan. Sonrasında yapay zekanın bir son kullanıcılara aslında bu kadar kolay ulaşmasının ardından yapay zekayla neler yapabilirim diye düşünmeye başlamıştım. Yani hem telif problemi yaşamayayım, hem sayı, yani ürettiğim görsel açısından sayı problemi yaşamayayım, adet problemi yaşamayayım diye açık kaynak bir yapay zeka modelinden görüntüler üreterek onları da işte çizgi filme çevirerek, animasyonu çevirerek farklı farklı çizgi filmler, farklı farklı hikayeler oluşturdum. Bunu da aslında gene bir YouTube kanalına çevirmiştim ama burada çok çok süre aldı, çok vaktimi aldı açıkçası. Çünkü çok ince davrandım gene. Yani benim aslında niyetim şeydi, yani Almira'nın kendini göreceği bir çizgi film kahramanıydı. Almi adında bir kahramandı ve bu Almi'nin işte maceraları gibi bir şey olacaktı. Ama bunu devam ettirmek çok zor oldu benim için. Çünkü çok vaktimi yiyordu açıkçası. Bir de sürekli şeye girdik. Yani bir kısır döngüye girdim. Konu bulmakta zorlandım. Onu düşünmek, işte hem Instagram'a hem YouTube'a bir şeyler yapayım, hem işimiz gücümüz evimiz falan derken zor bir hale geldi. Ama hiçbir şey olmasa bile bir hatıra kalacağı, bir kendisini gördüğü, izlediği, yani büyüyünce vay be böyle bir şey yapmışız. Yani babam da böyle bir şey yapmış Çok hoştu der mi bilmiyorum, inşallah der. Belki ileride çok bir ehemmiyeti kalmayacak, onu da bilmiyorum ama şu anda hani en azından gelişimine olumlu katkı sağlayacağı şeyler yapmaya çalışıyoruz diyebilirim. Bununla beraber Almira uyku öncesinde takip ettiği kitapları var. Kendi seçiyor kitabını, ne okumak istiyorsa. Eğer yani o kitap dinleyecek durumda değil ve biz de kitap okuyacak durumda değilsek, yorgunluysak en azından Spotify'dan belirlediğimiz bazı masal kanalları var. Onları dinliyoruz. Düzenli olarak masal ve hikaye ile iç içe gidiyor uykusu. Televizyon, bilgisayar ilgisi arttı. Artık geldiği yaş itibariyle de ben şeyi çok doğru bulmuyorum. Sıfır ekran, sıfır bilmem ne böyle kampanyalar biraz romantik kampanyalar olarak geliyor bana. Çünkü çocukların içinde bulunduğu çağ, içinde doğdukları çağ aslında artık ekrandan uzaklaşacakları değil de ne izlemelisin, ne izlememelisin. Çocuğa onu göstermek istiyorum ben aslında. Şimdi mesela platformdan kendi çizgi filmi seçeceğiz zaman işte bunu izleyebilir miyim diyor. Yani böyle direkt doğrudan sorgusuzca, sualsizce aa bunun kapak fotoğrafı güzelmiş ben bunu açayım demiyor artık. Bunu izleyebilir miyim diyor. Buna merak ediyor. Buna bakmam ya bakabilir miyiz falan diye sorular var. Dolayısıyla ekrandan uzaklaştırarak değil de ekranı doğru kullanmayı öğreterek bence yol almak daha mantıklı geliyor. Hem kendi kurcalayabileceği hem de içeriğinin güvenli olacağı bir içerik ne olabilir diye düşündüğümde Gemini'nin bu uygulaması oldukça kafama yattı. Denediğimde de çok olumlu tepki verdi Almira. Gemini Google'dan Gemini diye arattığınızda ya da telefonlarınızda Gemini uygulamasını indirdiğinizde bazı telefonlarda da yüklü geliyor aslında bu zaten uygulama. Oradan son güncelleme paketi olan 2.5 flash paketini seçeceksiniz. Seçtiğinizde herhangi bir konu hakkında yazabilirsiniz. Mesela ben şunu yazdım ama yapay zeka yönlendirirken ne kadar detaylı girdi verirseniz yapay zekanın da size dönüşü o kadar güzel ve detaylı oluyor. Ben şunu yazdım oraya. 5,5 yaşında Almira adında bir kızım var. Kızım sarışın. Kızımla aynı isimde. Kızım gibi sarışın olan, jimnastiğe meraklı ve dengeli beslenmenin, iyi beslenmenin spora olan katkısı, gelişimine olan katkısını vurgulayacak olan hikaye kitabı oluşturur musun yazdım. Bu aslında çocuğu manipüle etmek değil de burada farklı içerikler girdiler yapabilirsiniz. Mesela benim aklıma şu geldi. Bazen Almira'da şu da oluyordu. Anne babadan sır saklamama konusunda bir hikaye oluşturabilirsiniz. Ya da işte okulda ne yaşadıysa, arkadaşlarıyla ne yaşadıysa anne babadan sır saklamayacak şekilde bir konu verebilirsiniz. Bu olabilir. Ya da insanlarla olan etkileşimi, paylaşımı, yabancılarla olan diyaloğu, paylaşımı, etkileşimi, bunlar üzerine oluşturacağınız hikaye kitaplarıyla aslında hem çocuğunuza özel hem çocuğunuzun belki problemleriyle ilgili onu destekleyecek ya da iyi yönleri varsa onu daha da iyi hale getirecek kitaplar oluşturmanız mümkün. Bilgisayardan, telefondan, tabletten her yerden ulaşabiliyorsunuz. Seslendirme de çok kötü değil. Çok aman aman iyi de değil. Vurguları mükemmel değil. Yapay zekanın kendi yaptığı, oluşturduğu seslendirme ama yapay zekaya bedava yaptığınız bu uygulamaya göre bence oldukça iyi ve çok hızlı. Bir kere dinledi ve sonra baba bir daha dinleyebilir miyiz baştan diye istedi. Biz bir kere daha dinledik. Gemini'yi açıyoruz.
Gemini'yi açtıktan sonra yukarıda son güncelleme paketinin 2.5 flash paketinin açık olduğuna emin olun. Buraya istediğiniz promptu girin. Bu dediğim gibi ne kadar detaylı girersiniz, ne kadar girdi verirseniz detaylı bir şekilde oluşturuyor. Bunu girdikten sonra zaten kısa bir süre sonra kitap hazır hale geliyor. Aslında oldukça kolay ama gözden kaçan, belki de bilinmeyen bir özellik. Yeni dünyalar keşfetmiyoruz. Yepyeni bilgiler vermiyoruz. Mutlaka yapmalısınız demiyorum ama ben faydasını gördüm. Bunu söylüyorum. Dediğim gibi ben sıfır ekran politikasını en azından kendi çocuğum açısından doğru bulmuyorum. Ekrandan uzaklaştırmak gibi niyetim yok. Ama baktığı ekranı kaliteleştirmenin, içeriğini özelleştirmenin çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Ekranı kullanmayı bilmesinin çok daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu tip uygulamalar, bu tip yapay zeka destekleri aslında çocuğunuza büyük katkı sağlayabilirsiniz. En azından göz ucuyla bile gezdirdiğinizde içeriği çok rahat bir şekilde anlayabiliyor ve yanlış bir şey varsa ona göre yönlendirebilir, yeniden oluşturabilirsiniz. Ya da bir eksik yoksa telefonu çocuğunuzun eline verir, rahat bir şekilde o çocuğun onu okumasını ya da dinlemesini, okumayı bilmiyorsa dinlemesini sağlayabilirsiniz. Siz de bir rahat nefes alır, çocuğunuz da en azından boş boş ekrana bakmamış olur. Güzel prompt örnekleri olan varsa veya ben şöyle uyguladım, bunu tavsiye ediyorum, şu uygulama da var dediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çok iyi olur. Ya, Almira'nın da içinde olduğu ona özel bir şeyleri üretmek hem onun açısından hem de benim açımdan da keyif verici. Denemesi bedava arkadaşlar. Deneyin, farkı göreceksiniz. Şimdi test kullanıcımızla beraber tekrar kullanımını göstereceğim. Bizim tabletimiz yok. O yüzden ben telefondan televizyona yansıtıyorum. Şimdi mikrofonu Almira'ya bırakıyorum.
Biz aslında masal yapıyorduk ama başka günlerde başka bir şey yapacağız. O yüzden herkes bizi beğensin ve herkes babamı dinlesin.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Peki bir şey diyeceğim. Son yaptırdığım hani hikaye kitabı var ya, gece okuduk seninle.
Evet.
Onu beğendin mi?
Evet.
Jimnastik maceraları vardı.
Evet.
2 kere dinledin.
Evet.
Hikaye güzel miydi?
Evet.
Resimleri güzel miydi?
Evet.
Seslendirme nasıldı peki? Hikaye okuyan teyze var ya bir tane abla diyeyim.
Evet. Çok güzel.
Güzeldi değil mi?
Güzel. Evet.
Tamam. Şimdi kullanımını gösteriyorum. Ben telefonla Almira'nın bu jimnastik macerası kitabını açtım. Burada farklı hikayeler tabii oluşturabilirsiniz. Bunu da televizyona yansıtmış durumdayım. Ekranım televizyona yansıtmış durumda. Yan çevirdiğimde şöyle göstereyim. Şöyle büyütebiliyorsunuz ama tam sayfa oturmuyor. Tablet gibi olmadı. Şu uygulamada şurada dinle dediğinizde
Her sabah uyandığında ilk iş penceresinden dışarı bakardı. Ama en çok sevdiği şey, odasındaki halının üzerinde takla atmak ve bacaklarını havaya kaldırmaktı. O bir jimnastikçi olmak istiyordu.
Almira her gün daha iyi olmak için çalışırdı.
Kaldığı yerden devam ediyor şu anda.
Ama bazen, özellikle de öğleden sonra kendini biraz yorgun hissederdi.
Sağlıklı şey yemiyormuşum ben biraz.
Hı hı.
Bir de çok su içmiyormuşum.
Çok teşekkür ederim katkın için. İyi ki varsın.